Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le Resulullah. Vallahu ya'lemu inneke le rasuluh. Vallahu yeşhedü innel münâfikîne lekâzibûn. Sadakallahu aleyhi. Kıymetli kardeşlerimiz, Cuma geceniz mübarek olsun. Bu geceki sohbetimiz münafıkların vasıflarından olacak. Münafıklar kimdir? Münafık kime denir? Kıymetli kardeşlerimiz, Munafikun suresi birinci ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Münafıklar sana geldiklerinde senin elbette Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik ederiz derler. Allah senin elbette kendisinin peygamberi olduğunu biliyor. Fakat Allah o münafıkların hiç şüphesiz yalancılar olduklarına elbette şahitlik eder buyuruyor kıymetli kardeşlerimiz. Ayet-i kerimenin manası bu. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, sureye de bu okumuş olduğum Munafikun suresine de isim veren munafikun kelimesi ilk ayette zikredilmekte olup surede münafıklar hakkında önemli bilgi ve tasvirlere yer verilmektedir. Münafıkların görünüşleri, münafıkların görünüşlerine aldanmamaları ve sinsi faaliyetlerine karşı uyanık davranmaları konusunda Müslümanlar uyarılmaktadır bu ayet-i kerimede. Ayrıca münafıkların bu tutumlarını sürdürmeleri halinde kendi aleyhlerine olacağı da ikaz ediliyor bu ayet-i kerimede. Kıymetli kardeşlerim, münafıklar zahiren Müslüman görünmeleri ve Müslüman gibi kabul edilmelerinin avantajlarını menfaatlerine kullandıklarından Müslümanlar için açıktan düşmanlık edenlere göre daha tehlikeli durum, durumdadırlar. Daha tehlikelidirler. Açıktan düşmanınızı bilirsiniz, tanırsınız ama yanınızda sizinle namaz kılan, siz ben Müslümanım diyen ama Müslüman olmayan kişiyi tanıyamazsınız. Çünkü yanınızda Müslümanlık yapıyor. Sonra gidiyor ben Müslümanım, Müslüman olmayan, olmayan hareketler yapıyor. Nasıl tanıyacaksınız? Kıymetli kardeşlerim, işte Müslümanlar için açıktan düşman değil ama gizliden düşman kardeşlerimiz. Bu sebeple Kur'an ve hadislerde münafıkların özellikleri ve vere, verebilecekleri zararlar genişçe açıklanmış. Bu konuda daha dikkatli olmak için müminler uyarılmıştır. Nifak kalpte olursa küfür, amelde olursa suçtur.
Bu nedenle nifak hali itikadi ve ameli olmak üzere iki gruba ayrılıyor kardeşlerimiz. Bir tanesi itikadi nifak. Dünyadayken Müslüman muamelesi görüp ahirette inansızlığı kanıtlanınca cehennem ateşinin en aşağı kısmında kalacak nifak hali. Asıl münafıklık akidenin hilafına imanda murailiktir. Evet kardeşlerimiz. İkincisi ameli nifak kardeşlerimiz. Ameli nifak bazı yönlerde itikadi nifaka kısmen benzemekle beraber inançlarında açık bir nifak bulunmayan Müslümanların durumu durumuna benziyor kardeşlerimiz. Bu ahlaki nifakı vurguluyor bizlere. Yani bazı yönlerde itikadi nifaka kısmen benzemekle beraber inançlarında açık bir nifak yok. Bu tip insanlar. Münafık. Kıymetli kardeşlerim, münafığın alameti üçtür diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Konuştuğunda yalan söyler. Bir. Vaat ettiğinde vaadinden döner. İki. Kendisine bir şey emanet edildiğinde o emanete hıyanet eder. Üç. Böyle bir insan varsa bu münafık kardeşlerimiz. Bakınız, hadislerdeki itikadi nifaka yaklaşılmaması için alınan tedbirler ve tembihler mahiyetinde emirlerdir bunlar. Zira ameli nifak çoğalınca Müslümanın itikadi nifaka yaklaşma tehlikesi doğabilir. Allah korusun. Ameli nifak, ona dikkat etmek gerekiyor. Yani namaz, ibadet, oruç, bunlar çok önemli kardeşlerimiz. E bunları da Allah için yapmak önemli. Allah korusun. Kur'an'da itikadi bakımdan insanlar mümin, kafir ve münafık olmak üzere üç gruptur kardeşlerimiz. Bakara suresi bir ve yirminci ayet-i kerimelerde Allah Teala bizlere bildiriyor. İnsanların en kötüsü ve iki yüzlüsü olan münafıkların ana özelliklerine gelince, münafıklar samimiyetsizdir, fesatçıdırlar, Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah da onların çabalarını başlarına geçirir. Bu bir, bakın. Namaza kalktıklarında tembel tembel kalkarlar, insanlara gösteriş yaparlar, küfür ile iman arasında bocalayıp dururlar. Bir sürü özellik saydı. Bakın bunlar hep ayeti kerime kardeşlerim. Nisa suresinde var bunlar. Ayeti kerime kırk bir, kırk iki, kırk üç, yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü ayet-i kerimelerde bizlere Allah bunları buyurmuş. Münafıklar samimiyetsizdir, fırsatçıdır, fesatçıdır. Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Dikkat edin. Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah da onların çabalarını başlarına geçirir. Namaza kalktıklarında tembel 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 hareket ederler. Namaz kılmayı istemezler. Zorla kılarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Küfür ile iman arasında bocalayıp dururlar. İnsanları Allah yolundan döndürmek için yalan yere yemin ederler münafıklar.
Yalan yere yemin. Bakın Munafikun suresi ikinci ayet-i kerimede var. Mücadele suresi on dördüncü ayet-i kerimede var. Bakın size numaralar veriyorum. Bakın inceleyin. Ve bakın burada insanları Allah yolundan döndürmek için yalan yere yemin ederler. Yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği halde biz ıslah edicileriz. FETÖ'cüler gibi. FETÖ'cüler vardı ya. Biz ıslah ediyoruz. Allah akıl versin. Neyi, neyi ıslah ediyorsun? Zalim. Vatanı yıkacak mı, yıkmak için mi? Evet, böyle derler münafıklar. İnsanların inandıkları gibi inanan, e, inanın delince biz de o akılsızlar gibi iman mı edelim derler. Bakın münafıkların özelliği, Allah korusun. İnananlarla yan yana gelince de sizinle beraberiz derler. Fakat şeytanlarıyla yalnız kalınca biz onlarla alay ediyoruz derler. Bunlar hep ayet bu okudukları. Hep ayet. Numaralar var. Kıymetli kardeşlerim, münafıklar menfaatperesttirler. İşleri güçleri menfaattır. Allah'ı unutup cimrilik yaparlar. Allah'a kötü zanda bulunurlar. Erkek ve kadın münafıklar birbirlerinin tamamcı, tamamlayıcılarıdırlar. Yani kadın münafıksa erkek de münafık. Birbirlerini tamamlarlar. Allah korusun. Çok tehlikeli bir durum cemaatimiz. Münafık. Münafıklık çok tehlikeli bir şey. Yani belki öyle insanlarımız var içimizde. Allah korusun öyle insanlarımız var. Yani bilemiyorum yani. Burada namaz kılar bizimle beraber ama çıkar dışarıda Allah'ın arkasından. Allah'ın ezanını beğenmez. Allah'ın Kur'an'ını beğenmez. Çok tehlikeli. Kıymetli kardeşlerimiz, onlar ebedi cehennemliktirler, cehennemlikli, cehennemliktirler. Ee, yine Tevbe suresi altmış yedi ve altmış dokuzda bizlere bildiriyor kardeşlerimiz. Sıkışınca fitneye düşerler. Felaketin kendilerine çarpmasından korktuklarında aralarında fısıldaşırlar münafıklar. Olayların akışı kendi lehine ise koşarak peygamberimize gelip Allah'a, peygambere inandık, itaat ettik derler. Diğer taraftan Hazreti Peygamber'e isyanı, düşmanlığı fısıldaşırlar kardeşlerimiz, münafıklar. Bakın bunlar hep ayettir kardeşlerimiz okuduklarımız. Mücadele suresi dokuz ve onuncu ayet-i kerimelerde var mesela. En son okuduğum. Münafıkların durumu tıpkı şeytanın durumu gibidir. Bunlar zahiren iman etmiş ancak kalpleriyle kafir olanlardır. Allah korusun. Zahiren bakarsın, zahiren görünüşte bakarsınız iman etmiş, imanlı, namazlı, niyazlı adam ama gizli gizli Allah'a düşmanlık eder. Allah'a inanmaz. İbadetlerini boşa, boşa gider onun ibadetleri. Yani işin aslı cemaatimiz, biz gerçekten yaptığımız bütün iyilikleri, işleri, ibadetleri, her şeyi Allah için yapacağız. Her şeyi Allah için. Yani gönlümüzden en ufak bir şey geçmeyecek. Birisi görsün, birisi yapsın, işte beni böyle yapsınlar, beni böyle, aman aman. Allah için yapacağız, Allah için diyeceğiz. Az olsun, öz olsun ama Allah için olsun. Kıymetli kardeşlerim, Müslümanlar arasında hayasızlığın yayılmasını isterler diyor. Bakın Nur suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede. Münafıklar. Kötülük yapınca sevinirler. Yapmadıkları şeylerle övünürler. Ali İmran suresi yüz seksen sekizinci ayet-i kerimede. Bak. Kötülük yapınca sevinirler, yapmadıkları şeylerle övünürler. Ayetlerle alay ederler. İslam toplumunda yalan yanlış haber yayarlar. Evet, Allah korusun. Münafıkların alametleri bunlar kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, özellikleri anlatılan münafıklar hakkında Kur'an'da Allah Peygamberimize onları gördüğüm zaman kalpleri hoşuna gider diyor. Bakın Allah Peygamberimize diyor ki onları gördüğün zaman kalıpları, şekilleri hoşuna gider. Çok yakışıklı, çok güzel. Konuşurken de konuşurlarsa sözlerine kulak verirsin. Onlar sanki elbise giydirilmiş kereste gibidirler. Ayet-i kerime. Kereste gibidirler diyor. Elbise giydirilmiş kereste. Her kuvvetli sesi kendi aleyhlerine sanırlar. Her kuvvetli sesi kendi aleyhlerine e, sanırlar. O münafıklara bağışlama dilesen de dilemesen de onlar için birdir. Çünkü Allah fasıklar topluluğunu doğru yola iletmez kardeşlerimiz. Allah korusun. Bizim içimizde öyle insanlar yok ama Allah korusun bizleri yani. Münafıklıktan, fasıklıktan Allah korusun kardeşlerimiz. Ee, çünkü fasıkların doğru yola iletilmesi mümkün değil. Onun için Allah Teala mühürler kalbimizi, doğru yolu da bulamayız kardeşlerimiz. Allah korusun cümlemizi öyle insanlardan korusun, münafıklardan korusun, münafıklıktan korusun. Güzel e, mümin olmayı Allah hepimize nasip etsin. Allah için yapılan, yaptığımız her şeyimizi Allah için yapan kullarından bizleri eylesin inşallah. Allah bizi şeytanın şerrinden, münafıkların şerrinden, münafıklığın şerrinden korusun kardeşlerimiz. Onun münafıkların vasıfları da böyle kardeşlerimiz. Biz zaten aşağı yukarı on beş yirmi gündür sabahleyin okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz, dinliyoruz. Nasuh Dayı ile Seyfet Dayı devamlı dinliyorlar. Hep münafıklardan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. O kadar Allah münafıkları sevmiyor. O kadar sevmiyor yani. O kadar tehlikeli bir hareket. Öz, özümüzde olalım, sözümüzde olalım. Sözümüzü, sözümüzü karşımızdaki kardeşimize, dostumuza adam gibi söyleyelim. Adam gibi dostum. İçimiz neyse dışımızda olsun. Kimseye başka şeyler göstermeyelim. Yani e, ben böyleyim de şöyle diyeyim. Yok. Özümüzde olalım, sözümüzde olalım kardeşlerimiz. Mümin öyle olmalı. Evet. E, bu akşamki